Ha, bu plakayı da çekseydim bari. Arabamız donmuş. Isıtmaya çalışıyoruz.
Ateş yakarak mı?
Ateş yakarak, başka türlü bunun çalışacağı yok. Gece eksi kırk dereceydi. Bütün arabalar, burada gördüğüm bütün arabalar donmuş soğuktan. Aha, ateş yakarak işte böyle arabalarımızı çalıştırmaya çalışıyoruz. Durum böyle.
Hah, konuşsunlar. Hep donmuş kardeş, eksi kırk derece, kırk beş derece. Ya böyle zulüm var mı ya bu memlekete?
Abi durum.
Durumlar iyi değil, çok soğuk.
Ne kadar yani, üşüyor musunuz?
otuz beş derece soğuk gece. kırk derece çıkıyor.
Araçların durumu nasıl?
Araçlar çalışmadı. beş saatliğine stop ettim, çalışmadı.
Ne yapacaksınız?
Elektrikçi çağıracağım, gelip marş basacak, bin lira para alacak.
Nereden gelmiştiniz abi?
Sanayide. Biz Erzurum'dan geldik.